I give you my heart.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umut P U B G'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün hiç ses kasmadan, kulak çalıp takılı, hiç ses kasmadan bir challenge tamamlamayı düşünüyorum. Hiç ses kasmadan e, Ma- Minecraft. Ne Minecraft lan? P U B G oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar, ev alanına girmiyor, arena eğitim başlatalım. Tamam, sıkıntı yok. Arena eğitim oynayalım. Orada başlatmıyor. Bir dakikadır bekliyorum ya. Buna bu ne yokluk ya. Hiçbir şeyim kalmamış hesabımda. Bu daha kalın ama şu kızı giyersem biraz daha şey oluyor ya. Şunu da tepesine. Tamam. Robot adam. Robot kız. Robot kız Jerry'e benzemiyor mu o ya? Robot kız Jerry. Evet bakın şu an sesi açtım, görüyorsunuz şu an sıfırladım. Ve hiç ses kasmadan abiniz işlerinden geçecek. Dört parmak artı jiroskop. Bırak şu şeyler diyorsunuz, anladım. Tamam. Sakin olalım. İnternette biraz yavaşlık var yine. Zaten ne zaman video çekecek olsam yavaşlıyor. Normal günlerde yavaşlamaz. Ee, A K M'yi de alalım. Tamam, A K M'yi de alalım. Sıkıntı yok. Şuna bir lazer taktım mı tamamdır. Bak arkadaşlar, hiçbir şekilde ses yok. Hiçbir şekilde oyunun sesini alamayacağım açıkçası. Ve hiç alamadan bakalım kaç leş alabileceğim. Bak biri bomba atıyor, biri şey yapıyor. Bomba atana değil de ona sıksam açıkçası alırım. Oğlum siz ikiniz hep uyanık çıktınız ha. Onlar sağdan bize biraz sıkıntı olacaklar gibi duruyor. Ses kasmıyorum ki şuraya pusabilirim anca. O ne lan, adam mı? Adam mısın ya? Bir mermi bile sıktırmam kardeşim. Sen yeter ki hazır ol da bekle. Ya oğlum kaçma kaçma kaçma. En sonunda öleceksin. Abi böyle ölmüşsün öyle. Ya bak gidiyor. üç numaraya dom alıyor. üç numaraya dom alıyor hepsi ya. Lan oğlum bana da gelip ölebilirsiniz. Şuraya pusalım, şuraya pusalım. Ses kasmıyorum, onun için pusmam lazım. Biraz pusarak oynayayım ya. Abi kimseyi bırakmıyorlar ya. Woo! Dur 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 dur. Bir saniye kaydı. Tamam. Tamam, sakin ol. Sensin sensin sensin. Sen niye kaçıyorsun? Sen niye oraya kaçıyorsun sen? Sen niye orada duruyorsun sen? Bir daha oğlum siz siz de olun, yan yana gitmeyin lan. Pat pat pat. Ö yapma be. Arkadaki de benim canım almasaydı ben ikisini bir alırdım. Hmm, buradan böyle böyle. Bakın arkadaşlar gene gösteriyorum. Hiçbir şekilde sesini duymuyorum oyunun.
Au. Tek attı biliyordum. Keşke göstermeseydim. Yani Survivor'a ilk kez geldim. Keşke gelmeseydim. Bak oraya kar doksan sekiz aldı. Geleni geçen indiriyor ya. Bak kafasına şey yemesine rağmen yerini bırakmıyor. Yani asil adam bomba yemesine rağmen. Kafa yok ki doğrusu. Kafam var ki onda. Ses kasmıyorum. Bomba yerse duyamayabilirim. Dur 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 dur. Arkandaki bana sıkıntı oluyor bak. Siz sıkıntı değilsiniz. Sadece ikinci sıkanlar sıkıntı. Woohoo. Oh my god. Ne yaptım lan ben oğlum? Hiç ses kasmadan herkesle niye oynuyorum ya gene? Tabi pro olunca böyle oluyor. Siz de pro olun, siz de böyle oynayın. Tamam, o beni görmedi. İyi be. Kral göster kellene, ense tıraşını alalım diyecektim. Bomba atmışlar ya. Bir numara sakin ol. Kaçtı o, o kaçtı, o kaçtı. Bir numara şuradan gösteren vardı ya. Baksana bebeğim. Tamam adamlar sizi çıkmazsa kaldırın. Koşmuyor. Ya koşsana. Hmm. Tamam. Bileş bileştir. Her, yani her dilimlemizden aşağı bileş alıyormuşuz o kesin. Ses kastık da ben oyun oynuyorum diyen veletlere gelsin bu. Bak ben hiç ses kasmadan oynuyorum. Ses kastık da ben oyuncuyum diyenlere gelsin. Ben yayıncıyım diyenlere gelsin bu da. Tamam bir saniye hakemi alıyorum. Bam. Kanka sen sen ol. Bir daha dönük de kimseye ateş etme tamam mı? Silahımı verdikten sonra. Şununla değiştirebilir miyim? Bir de dört x. Wow my god. O ne lan? Bir saniye şey takıl. Yapma abi ya. Arkadaşlar benim keskin nişancıyı neden kullanmıyorum yani burada? Normalde burada keskin nişancı kullanacaksan şeyde olmasa dokunda. Ama benimki bıraktı. Yani ateş tuşuna bastığında çektiğinde e, ateş ediyor. Ateş tuşuna bastığında nişan alıyor. Sen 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 ol, ben Fero. Ben Fero yapma ya. Silah değiştirmeye basıyorum algılamıyorsun. Tamam tamam sakinim. Sakinim ben. Ben sakinsem hepiniz sakin olabilirsiniz. Ben sakinsem hepiniz sakin olabilirsiniz. Niye bu sağdan adam gelmiyor ben onu anlamadım. Oh my god. Kanka sen sakin ol. Ne yaptın lan bana? Yapma abi, nereden biliyorsun oradan geleceğimi? Nereden biliyorsun? Yatmış bak geleceğim yere ateş ediyor. Onda kesin yer görme hilesi var ya. Buraya pusarım. Sen oraya pus, ben buraya, tamam. Ondan sonra oradan çık, ben oradan çıkayım derken tabi adamın üstüne düştüm. Düşen düşürürler yani. Hiç ses kasmadan anca böyle oynayabiliyoruz açıkçası biz. Ya normalde iyi oynarım biliyorsunuz.
Lan oğlum teke tek gelin lan. Mermi bitti. Tamam onu da almışız diyecektim. Onu da bizim arkadaş almış. Ya Allah belanı versin. Oğlum son dakikalarda hiç oynayamadım ya. Son dakikalarda hiç oynayamadım. Tamam. What? Hiç ses kasmadan birinci mi oldum? Açalım sesi. Hiç ses kasmadan one man squad diyecektim. One man squad tabii ki de. Hiç ses kasmadan P V P modda yani e, ev alanında birincilik almışız yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenip like atmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim arkadaşlar. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.